Evet arkadaşlar, bugün size Samsung J beş, J yedi, işte J modellerini gelen güncellemeleri açıklayacağım. Benimkisi J beş. İlk güncelleme ana menüde çok değişiklik oldu gördüğünüz gibi. Eskisinden çok farklı. Ana menüye bakalım. Ayarlar, kişiler, hepsi, fotoğraf düzenleyici, hepsi bayağı değişmiş. Bunlar benim yüklemlerim olduğu için değişmedi. Güncellemedikten sonra bunlar geliyor. Bu uygulamalar size otomatik olarak geliyor. Bunları kaldıram, kaldıralı, kaldır, kaldıramıyorsunuz. Bir diğer gö- göstereceğim şey, bunlar bayağı değişti. Mesela bir özellik, şurada gördüğünüz gibi oka tıkladığım zaman sağ sol yapmamıza gerek kalmıyor. Hemen oluyor. İkinci şey ise köşede ayarlar, hemen ayarlar girebilmek için bir şey oldu. Ayarlara girmişken onu sonra göstereceğim. Diğer, önceden açık hava modunu aldığınız zaman sizi hemen öyle hep duruyordu. Şimdi on beş dakikada sonra kapanıyor açık hava modu. Ayarlara tekrardan girelim. Ayarlarda da şöyle bir değişiklik olmuş. En baştan başlayalım. Bunlar vardı zaten. Vardı. Aksesuar, pil, tamam. Google hesap. Kolay mod. Bu yeni çıktı. Ha, bu vardı, pardon arkadaşlar. Gizlilik. Evet, evet. Ana ekran. Bu yeni çıktı gördüğünüz gibi. Bu da gösteriyor. Gördüğünüz gibi bu yeni çıktı ana ekran. Buradan Wind, işte temalar falan oradan seçebiliyorsunuz. Gel çıkalım. Gelişmiş gel, gelişmiş özellikler. Bu vardı. Bu uyg yani ayarlara yeni geldi sayılır. Burada gösteriyor yani. Ekran boyutunu küçült. Burada da anlatıyor zaten. Ekran boyutunu küçült ve tek elle giriş. Bunların ikisini açalım. Ortadaki tuşa bastığınız zaman ilk başta ana menüye geleceğiniz zaman işte oradaki o düğmeye bastığınız zaman üç sefer bastığınız zaman sana böyle bir şey oluyor. Bunu böyle menüyü küçültüyor yani doğrusu. Gördüğünüz gibi normal menüde girebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben menüde giriyorum. Oraya şurada gezebiliyorum.
Sonra da bir özelliğimizi daha gösterelim. Diğer özelliğimizi şuradan ara diyelim mesela. Bak gördüğünüz gibi klavye sağa sola gitti. İşte bu özelliklerden biri. Ben şu klavyeyi kapatıyorum ama şeyi aç, bunu kapatmayacağım. üç defa bastığımda da bu çıkıyor. İşte bunu kapatmayacağım. Bu güzel gözüküyor. Baksanıza arkadaşlar ya. Video çekerken falan güzel gözüküyor. Bunu kapatmayı düşünmüyorum. Tam ekrana geri dön. Başka özellikler, ayarlara geri gelelim. Çok güzel olmuş ya. Yukarıdan hemen böyle ayarlıyorum. Hem de burada saat gözükmedi, tarih falan. O da gözükmüş yani, güzel. Ee, demiştik gelişmiş ekran. Burada rahatsız etmeyin. Bu da yeni gelmiş. Burada da şimdi cihazınızda seçtiğiniz yani numaralar falan, onları izin vermiyor. Bir de burada şey heh, özelde arayanlar, sadece seçtiğimiz kişilerde falan, özel aramalarda hiç kimse sizi şey yapamıyor. Arayamıyor. Ses ve titreşim. Bu da yeni geldi. Önceden bunu uygulaması vardı. Oradan giriyorduk. Şimdi oradan girmiyoruz. Başka bu vardı. Bakalım bu var mıydı lan? Bu yoktu. Bu da ya daha yeni gelmiş. İndirme güçlendiricisi falan filan işte ya. Gördüğünüz gibi oku. Ya siz girdiğinizden sonra okuduğunuz zaman anlayabiliyorsunuz. Geri çıkalım. Bunu bunu kullananlar bilir. Aslında burada da köşede böyle buradan da tıklayıp da aynı yere girebilir. İşte bu. İşte onu da böyle ayarlamışlar. Açıp kapatacağım Bluetooth şeyle falan. Kapatalım. İnternet Wi-Fi'den çıkmasın. U uçak modu vardı vardı zaten. Bak bu da, bak buradan düzenleyebiliyoruz. Mesela hani burada şeyler var ya. Hani burada bunu mesela ben cep kılavuzunu istemiyorum. Buradan düzenleye basarım abi. Veya hepsi bir sürü olsun ya. Ben istiyorum. Böyle şey yaptım. Ama dokuzdan fazla olmuyor. Onu da söyleyeyim şurada. Uçak modu falan ne gerek var yani. Mobil veriler. Ses tamam güzel. Ekran. Temalar. Evet evet evet. Hafıza. Tamam. Bir tane ben de ekleyeyim yani ekleyeyim. Ana ekran olmuşsun. Daha yeni geldiğinden. Gördüğünüz gibi böyle. Önceden bu ikiliydi. Önceden Wi-Fi, Bluetooth, veri kullanım bu, bu, bir de temalar vardı. Böyle şimdi önceden altı tane kurabiliyordunuz ve düzenleyemiyordunuz. Şimdi düzenleyebiliyorsunuz. dokuz tane de kurabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ara butonu da geldi.
Buradan da pardon. Buradan da arayabilirsiniz. Bu A Z falan vardı. Gördüğünüz gibi A'dan Z'ye falan filan düzenleyebiliyorsunuz. A'dan Z'ye ben yapmıyorum. Ben düzenleye basıyorum. Kendim seçiyorum biraderim. Siz ne elleşiyorsunuz benim şeyime? Allah Allah. Değil mi birader ya? Evet. Aha. Hesap makinesi. Değişti yani ya. Önceden yoktu bu. Size bir tane daha bir şey söyleyeyim. Ekranı yan çevirdiğinizde de böyle Tahan, Jaws falan çıkabiliyor. Yani liseye gidenler veya sekizinci sınıfa gidenler orada şey yapacağı zaman Jaws'a tıklasın, bir şey yapsın, işte çıkıyor. Evet arkadaşlar, size Samsung J beşin güncellemesini anlattım. Bugünlük bu kadardı videomuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi akşamlar. Gördüğünüz gibi zaten saat dörtte çekiyorum. İyi akşamlar.